What's up guys? Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Neredeyiz? Yani şöyle baktığınızda benim köy evimdeyiz. Köyümde bulunan, yani ikametgahımda bulunduğum evimdeyiz. Bugün Denizli'den, biliyorsunuz çoğunuz Musa'yı falan Aygün'ü biliyorsunuz. Denizli'den misafirlerim gelecek ve şu anki çektiğim bir vlog. Bu bir köy vlogu ve bizim köyde galiba tek çekilen video <laughs> olacak bu. Denizli'den gelecekler. Belki aralarında köyü daha önce hiç görmeyenler vardır. İneği hiç görmeyenler vardır. Bilmiyorum tam olarak. Ama bugün gerçekten onlar geldiği için huzur doluyum. Çünkü yani seviyorum yani. Sevdiğim çocuklar olduğu için zaten benim 10 tane falan ancadır yani dost dediğim insan. Onlar bugün gelecekler buraya. Onları bazı yerlere, bir takım yerlere götüreceğim. Piknik yapacağız. Ondan sonra bakacağız, eğlenmemize bakacağız. Evet, köy vlogundayız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım abone olmayı unutmazsınız. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ve onları beklemeye başlayalım bakalım. Videomuz başlasın. Köy vlog 1.
Bana dediler ki sen önden git. Biz senin arkandan dır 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 gelmeyelim diye. Haklılar. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi traktörü biraz yavaş olduğu için arkadaş. Ama siz ben önden gider, siz de arkamdan gelin. Sonrasında da abi son noktada buluşuruz. O zaman afiyet olsun. Bekliyoruz. Güzel de rüzgar var. Aa. Arabasını yedim. Arabası. Kardeş. Tipinize sokayım sizin maske. Oğlum. <laughs> Maskeleri çıkartın lan.
Hadi nerede yer hadi.
Düz gidin.
Oğlum toz duman içinde dur lan. Ne olacak lan ama?
Adama daha ne aldınız diyor. Adam
Arabaya bak bir. Bir bak arabaya. Ne aldınız? Yeme yeme, ekmeği yeme. Kanka bak suyun üstünden geç. Köprü var altında, merak etme. <laughs> Hadi bakalım.
Nereye tutunacağım kanka? Şöyle iyi mi?
Kardeşim şöyle.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Yandı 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 yandı.
Kırmaya başla.
Tolga tut tut. Tut Tolga tut tut.
Neyi tutayım?
Allah belanı versin senin.
Kanka şu şey nerede lan?
Döküyorum.
Kır kır. Çabuk bitirme.
Nereye atayım bunu?
Kanka at poşete atarız sonra.
Karıştırıyorum ha.
Karıştı karıştı.
Oğlum yağ yapmadım bak.
Bu attı attı.
Attı mı? Almancı diyor. <laughs> Amına.
Scheiße!
Götü yere atma.
Attı yere.
Hayır alırız oradan kanka.
Toplarım ben dedi onu.
Toplarım demedim, alırız dedim. Burak bak eline patlar oğlum şu kolonya iş. Şu işler için kullanmayın ya. Köy yumurtası bu.
Biliyoruz.
Ali'ye 1 liraya satsa mıydık acaba?
O ateşin altını birazcık şey yapsak mı?
Tam o şeyi buraya koy işte.
Neyi?
Şeyi.
Yanmaz mı? Şey mi olur?
Sapını şöyle ucuna geçsen bir şey olmaz ya.
Harbi lan Burak.
Aga.
Ya seni gerçekten
Ora. Hani <laughs> o kadar yaktık ama.
yeter.
Yeter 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 kola.
Bu şey Gökhan.
Tamam hadi yemeğe başlıyoruz değil mi?
Her insanın yarı yarısı.
Alabilirsiniz abi.
Hayır lan, çay olmadan olmaz.
Oğlum o soğur o zaman.
Soğumaz. He.
Soğumaz kanka, altına aslan.
Bak çay demlediğimizde.
50 tane ateş yaktık, her yere ateş yaktık amına koyayım.
İyi kolayla içeriz. Kolayla içeriz.
Kolayla kolayla yiyorsun.
Kolayla. Kanka ateş söndü değil. Şey koyacağız. Çaydanlık koyacağız ya.
Tamam da yavrum söndü, birazcık ateşini attım. Çaydanlığı koy yine sen, sıkıntı yok.
Koy. Kardeşim şiirli hoş geldin. <laughs> Koy.
Hani bardaklar nerede?
Bardak almadık ya. Araba bak.
Götüme bile girdiler.
Video çekiyor bak. Görmemiş. Ali. Ali Allah oğlum Adana'nın bir şey.
Polen yok ya, bunlar iyi yiyor atalım.
<laughs>
Kanka bize söğüt ağacı yok, bu ne polen ya.
Ha?
Güzel bir yer ama çok polen var.
Polen mi var? Kanka bir şey olmaz. Ali'nin yatışı yalnız. Ali. Aygün. Aygün sinirli. Aygün'ün arabası battı çünkü. Clio'su. Poz ver. Burak poz ver. <laughs> Kanka videoymuş ya. <laughs>
Geç geç.
Kanka götüm. Burak aya.
Nerede lan?
Benim telefonum nerede?
Aman.
Ha buradaymış.
Oha.
Benim sigaram buradaymış.
Elim sıkışıyordu az kalsın koltukta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim, koltuk oturdu, elim de buradaydı. <laughs> Oğlum.
Sıkıştı mı elin?
Yo çek.
Hayır. Ne verdim bulamadım.
Ayandı
Ocağım söndü nasıl
bırakıp gittin, bu ne devrandır gözümde Kerbeladır.
dünya gözüne Allah'tan bular.
Diyorsunuz kara oyun oynuyor yani.
Normale okey oynuyoruz, kara oynuyoruz. 101 öğreniyoruz, orada kara oynuyoruz. Ne öğrenecek amına kodum?
Kara oyun oğlum ya, katlamasızsa kara oyunu.
Ama komando mu olalım, ne yapalım ya?
<laughs> Valla. Ha, eskiden okey bilmiyor diyorlardı.
Hı.
O 101 öğrendik.
Bilmiyorum.
<laughs> Yakışıklı çıkıyor lan.
<laughs> Konu bayağı yakışıklı. <laughs> Almancı göt. <laughs> Ne bakayım?
Şayzen tafsu.
Şaze. İpin.
Ay ana vatan ağlıyor gibi.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim. <laughs> Kardeşim free kick vermişsin.
Ay günün.
Ali.
Ay günün götte göt ha.
Oğlum adam uyumuştu. Kanka uyu uyu yok. Bir şey yok.
Adam sırf yetem ama içi kalkıyor.
Sıkmazlar giderler.
Oğlum ya.
Yani onu sıkınca 5 metre uzaklaş.
Sigara var mı?
Sigara yok kanka. Bana ne amına? Bana mı güvendin gelirken yani?
Çakmak ver ya.
Oğlum ben bir tane yeter.
Ya çakmak yok yok çakmak.
Ben de yeter diye
Çakmağımı verir misin?
Aygün şu çakmağı götürdün getirsene kardeş.
fazla hava aldım diye. Bilmiyordum bu kadar gittim.
Hiç mi vereyim?
Traktörün üzerinde götürme var.
Niyetli.
Sizin harbiden nasıl, ne kadar vicdansız, münafık bir insansınız ya?
Abi Ali'ye bak.
Kanka bu bitsin de.
Biz niye münafık olduk şimdi?
He?
Niye münafık olduk?
İşte uğraşıyoruz adam, biz burada yemek alıyoruz. Siz niye oyundan kalkacaksınız, yemek yiyeceksiniz? Nasıl olur bu?
Oyundan kalkıp yemek yemeyeceğiz ki oğlum, biz geleceğiz yardım edeceğiz size.
Adalet insan.
Daha zaten 45 dakikanız yok mu?
50 tane taş çek.
Karıcığım.
Elindeki taşı diyor.
Nasıl da biliyor kendini.
Sen benim taşımı aldın mı Burak? Gökhan?
2, 4, 2 taş attım bir de.
Taş fazla.
Yok lan taş atmadım.
Atmadı ha.
Bak iki burada.
Taşın fazla taşın. Ha öyle mi?
Ne fazla ya.
İyi. At o zaman.
Hadi at. Amına koyuyorum, sayıyorum ayağına bütün taşlara baktı, sikerim böyle işi.
İyi hadi hadi. Unutmuştur. Kanka söyle bir tane taşını. Bak.
Ya yalanını sikiyorum ya.
Gördün mü?
<laughs> Ha, bilmiyorum amına koyayım. Ya sikeceğim oğlum, gerçekten çok kötü oyun oynuyor.
Oğlum ne ala? Hadi hadi.
O zaman hızlı oynayacaksın yavrum, ne öyle.
Hadi Gökhan çayı bitir de çay doldursun neler.
Allah niye hızlı oynayayım abi, dur bir dakika bakıyorum ben, demek ki yavaş oynuyorum bir dakika.
Sen o 101'de atarlar oynuyorsun lan.
Atıyorlar zaten. <laughs>
<laughs> Oğlum harbiden ne sövüyorlardır ha.
Geçen gün
Seri lütfen şey kırılıyordur amına koyayım.
<laughs> Niyeti götür.
Lan göte bak.
girdim Facebook'a. Ulan dedim biraz da oynayayım.
Niye küfür ettin lan?
Seri oyunu amına koyayım falan yaptı. <laughs> Dedim o siktir.
Ortağındır bir de senin o.
Yok kanka solumdaki Gökhan gibi bir şey işte amına koyayım.
İyi sikmediğine dua et.
Yavaş siksin kardeş. Yavaş siksin.
Oğlum ben bunu YouTube'a atsam acaba telif yer şey ne telif <laughs> bam yer miyim ama?
Aynen bam.
Bak bak.
Adamı sürekli götünü çeker tapmam yerden amına koyayım. <laughs>
<laughs> Twitch'te oluyor ya.
Adam götten es geç lan. Ha. Az da Ali'nin yumurta götünü çek.
Ali.
Ali götünü yiyeyim senin.
Ne? Tuz var oğlum orada. Hepsi hazır kardeş.
Hadi Burak.
Hadi karnımız acıktı bizim.
Bak birini al bir şey fark etmez.
At oğlum at at. Bak kanka yemin ederim bak videoda 3 dakika falan oldu. 2 kere döndü amına <laughs> koyayım ya.
Tamam tamam. Bir kere.
Bir kere mi döndü daha? Hadi ya. Dur.
Burak açabiliyorsun aç, ben açamıyorum.
Ha, açabiliyormuş da.
Halledeceğiz bir şeyler.
Açmıyormuş. Bak.
Sen bu spreyin işe yaradığına emin misin amına koyayım?
Vallahi ya.
Kanka ne?
Daha çok gelmeye başladı.
Bu sinekler değişik.
Vallahi.
<laughs> Farklı sinek bunun için öyle.
Normalde hiç gelmiyordu bunu.
<laughs> Aa hakikaten lan. Baksana kızardı her yeri. Dost dost diye yes.
Ne bak. Bekle bir alma.
Al ya bunu.
Şimdi adam okey açacağım der.
Okey atmam ya.
Biz şimdi Gökhan bunları ne yaptık? <laughs> Kardeşim ne yaptık seni?
Ya tamam kral sensin amına koyayım ya.
Konuş. Kaça kaç lan? 1500'e
Ben hesaplamadım bile.
niye hesaplamıyor?
Hesaplayalım.
Hesapla 1500 işte.
Nah 1500.
Kanka hesaplasa da ne olacak ya? Zaten 1500'e geçik onlar.
Tamam.
Kaç kaç?
Kanka bizim iki kere.
He, 1100'e 1200.
Bizim 300 sayımız anca var.
Bir ya sen. <laughs> 300 değil mi?
Tamam bizde 400 var. Hadi 500 var.
Lan zaten iki kere 500 yedin. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Yakıyor muyuz onu?
Ya bak
Yakıyoruz.
Yak hadi.
kaybettik, sıra sende.
Senin götünü sikeyim. Sabahtan beri ben yakıyorum amına koyayım.
Bırak dur işte sonra ben yakayım bırak.
<laughs> Sokak çocuğu gibi ne bu?
Hakikaten lan.
Sen niye ayakkabı giymiyorsun?
He?
Niye terliğin giymiyorsun?
Oğlum toprak var ya. Ne güzel işte.
Toprak var da kardeşim yani burası sahil kenarı değil yani.
Vardı da ayakkabı giydi.
Burası Çivril amına koyayım. Akıllı ol.
Ya ne olmuş?
Akıllı ol.
Çivril'de yalın ayak gezilmiyor mu?
Bir şey diyeceğim de biz nereden çalı çırpı toplayacağız?
Tamam bırak bana. Kömür yak dur sürekli.
Her yerden toplarız.
Kanka kömürle sürekli yanmaz ki amına.
Şöyle katırlarla şu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Hadi Tolga gelsene.
Soldan gitmez bir de. Çakmak.
Oğlum köpek var orada lan. Burak. Gel gidelim.
Dayısı geziyor ha.
Dökme atıyorlar işte.
He?
Dökme atıyorlar, dökme.
O ne yapıyor?
Balık tutuyor. Nereye gidiyoruz lan biz? Sen biliyorsun.
Çalı çırpı toplayacağız.
<laughs> Kanka biz şuradan geç.
Şunlar
Kanka sen şimdi buradan düşmezsin değil mi? Buradan geçsek Burak.
saçmalama amına koyayım ya.
Kanka geçeriz lan.
Yapmayalım daha iyi.
Gel gel.
Yok abi.
Gel lan gel.
Lan ben düşerim ben korkarım.
Kanka o kadar derin değil, 1,5 metre lan.
Olsun.
Bir şey olmaz gel. Gel gel. Burak. Şş. Gel lan.
Ne buldum da.
O tiken o tiken o yanmaz o. O yanar geçer o.
Niye yanmıyor?
Gel.
Tamam. Güzel oğlum buralar ya.
Kanka güzel de işte. Kıymetini bilene. Önceden mi gelseydik mi? Oğlum ben size 50 kere dedim gelmediniz.
Vallahi planı ben yapmadım abi.
Kanka şey değil ki daha burası bir şey değil.
Bu ne lan?
Sen daha buranın şeyleri var. Şelaleler melaleler. Beraber.
Gerizekalı.
Kanka şimdi buradan yol var olması lazım daha doğrusu yani galiba. Eğer orada yol varsa karşıya geçebiliriz.
Hıdrellez'i biliyor musun sen Hıdrellez?
Biliyorum.
Kanka Hıdrellez'de burada insan kalabalığı olur biliyor musun?
Niye?
Burası piknik yeri çünkü normal. Ne oldu? Ne oldu lan?
Oğlum kafam kadar böcek elime konmaya çalıştı da.
Kanka. Orası kapalı mı ya?
Nereye gidiyoruz ki biz?
Kanka işte bu tarafa geçmemiz lazım. Bunların üstünde seke seke gideceğiz. Bak orası açık. Bak.
Neyin üstünden seke seke gideceğiz?
Bak betonlar var ya.
Tolga gözünü seveyim dön kanka hadi.
Odun orada var. Kanka saçımı kestirdim de işte böyle kesti. Benim kafa yapım biraz kocaman ya. Adam ne yapsın abi? Adama da yazık ama. Evet arkadaşlar, konumuz belli. Piknik vlog. Kanka bu şeyin adını ne koyayım? Piknik vlog mu koyayım yoksa köy vlog mu koyayım yoksa karantina vlog mu koyayım?
Karantina piknik vlog.
Karantina üçü bir arada.
Aynen.
Şimdi bunlar çeşit çeşit insan olduğu için bu Musa'yı tanıyorsunuz zaten. Bu telefon şakaları olsun işte. Abuk subuk şeyler olsun. Denizde bütün kızlar tanıyordur.
Yani oradan çıkıp gidemiyorsun oraya. İzmir'e geliş yok yani.
Toreno kanka.
Gidersen de geri dönemem. Belge alıp gitsem geri dönebilir miyim?
Kendini tanıt.
Ben Musa.
Mesela arkadaş
Evet.
Zaten Kocaeli yasak.
benim gitti.
Gidemiyorum.
Renkli gözlü yılan.
Eski Adana'ya
Evet.
Omuzlarım
geçeyim bari. Belgeyi orada geçireyim.
O da yasak.
Evet.
Gidersen orada
Memelerimi.
Ama Denizli birçok yere gidiyor. Mesela şu an ben memlekete gitmek istesem gidebilirim.
Çok pissin kanka. Ali! Gel kendini tanıt kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Üvey kardeşim Ali.
Evet.
Kanka bir uza siktir git ya şuradan.
Musa şu soğanları al, domatesleri içine boşalt.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye?
Domatesleri şey içine boşalt.
Adanalıyım. Pamukkale Üniversitesi Mekatronik Mühendisi mezun olacağım inşallah bir ay sonra.
Nereye koyayım?
İnşallah.
<laughs> Yok bu sene evet kesin.
Geçen sene de inşallah. Evet.
<laughs> 7 yıl önce geldim Denizli'ye.
Ne yapalım?
Yani uzamış ikinci yılım.
Artık Denizli oldum.
Aynen Denizliliyim. Aynen.
Altını
Ben de gelmeden önce Denizli'ye. Denizli deniz var diye gelenlerdenim.
Ciddi misin lan?
Evet. Ya haritada böyle Ege'de bir yer ama deniz illaki bir ucundan bir yerde vardır demiştim.
Sana ne? Sana ne oğlum? Ha, konuya gelirsek kardeşim sınırlı sayımız var.
Bitir kanka. Daha biber keseceğim.
Evet.
Bu yani.
Hayır ya kokar oğlum.
Evet, aynen. Yani Denizli bana çok şey kattı. Şu an gideceğim ama üzülüyorum ya. Aklıma geldikçe üzülüyorum böyle.
Instagram adresini ver de.
Ya bir yandan seviniyorsun.
134 takipçiden illa birisi seni takip eder.
Niye seviniyorsun?
Salatalı oldu.
Ee, Arkadaşlar A nokta Sarıkaya.
Yağma aldın mı lan? Hiçbir şey almamışsın sen.
A nokta Sarıkaya. Bak buraya yazıyoruz.
A nokta Sarıkaya.
Evet.
Tamam.
Nereye yazıyorsun Ali?
Yazdık. Bak şu an yazdık. <laughs> Aygün.
Diyorlar ya buraya yazıyoruz.
Aygün'ün göbeği ve Aygün. Önce Aygün şunu tanıştır.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Oğlum buna.
Ben Aygün Zeybek.
Evet, Aygün Zeybek. Denizli'nin iş adamlarının sayılarından gelir. Arabası var. Citroen.
Citroen değil. Renault.
Clio. Clio. Clio.
Clio.
Clio. Tamam, arabası var ya. Bence yeterli kanka onlar için. <laughs> Arabası. Gökhan.
Gökhan zaten tanıyorlar ya. Gökhan.
Daha önceden.
Bu ne?
Neydi? Bilgisayar mı?
Oo.
He?
Tripod.
Tripod o cahil.
Elektrik, elektronik.
Sen biliyor musun tripod?
Evet, kameraya koyuyorum.
Açıyorsun oturuyorsun üstüne.
Sonra bacaktan daha açıyorsun, yarıyor bir.
O şeydi. Başka. Yas. Git Allah aşkına. Burak'ı tanıtmaya gerek var mı? Burak.
Sen niye böyle tanıtıyorsun herkesi?
Kardeşim tanısınlar ileride bir şey olursa diye.
HC3'de Sinan var ya.
Evet.
O benim sınıf arkadaşım mesela.
Hadi la.
Evet.
Sinan ha, küçük boylu Sinan.
<laughs> O benim lisede fotoğrafımız var.
Hadi ya.
Geçen arkadaşlar kimse diyor niye söylemedin dedim, aklıma gelmedi de.
Bir daha söyle. Sinan Facia Üçlü'de.
<laughs>
Facia Üçlü'deki Sinan'a sesleniyoruz bunu.
Sinan Poyraz. Aynen biz Osmaniye'de beraber okuduk. Osmaniye Anadolu Meslek Lisesi'nde.
Selam söyle, onu etiketleyelim.
Evet.
Evet.
Ali selam söylüyor.
Evet.
Instagram'da paylaşır herhalde.
Selamlar. <laughs>
<laughs>
Facia.
Allah abi bu çocuk var ya tam şehirli. Bak bak şuna bak. Burak! Oğlum salak tilki var orada gel. <laughs> Vallahi bak seni üçünü arayar şey yaparlar. Severler.
Yedi ya.
Kanka onu yapma ya.
Ne yapacaksın?
Nasıl bir varlıksın? Onu amına koyayım annem beni döver.
<laughs>
Döver.
İş yaptığını zannediyor.
Tolga abi bir iş yap ya, bırak şunu.
Kanka video ama bu.
Ay senin sosyal.
Hani tripod getirdin. Koy şuraya köşeye çeksin bizi komple.
Kanka dakikası az biliyor musun?
Ne oldu?
O yüzden dakikası az olduğu için şimdi kapatmam lazım arada bir.
Ne oldu? Öbür tripodunu da getir.
Kamera alamadım daha, para yetmiyor kameraya. Çok pahalı. Fakirim ya ben.
Daha sen YouTuber olamadın mı? YouTuber oldun sen.
Daha YouTuber olamadık kanka.
Abi millet TikTok'tan para çekmeye gidiyor. Bu saftirik kaçta
La salak ne çektiği ne ya amına koyayım. Zenginler çekiyor mu?
He?
Kanka TikTok adresi açacağız.
Benim bir şey attım oğlum yemek yiyecek yerken oraya.
Bir kız arkadaşımla. Tutar mı?
Ne yapacaksın?
TikTok. Adres açacağız.
ADS ne ya?
Üyeliği yani. Adres.
Ha, kamerayı kapat, nasıl tutacağını söyleyeceğim.
Bir dakika kanka. Şimdi videoda kanka kadın var mı?
Var.
Tamam.
Abin geliyor lan.
O zaman tutar kanka.
Tutar tutar kanka yani bak.
Tutar mı?
TikTok.
Tolga abin geliyor Tolga.
Kim geliyor?
Abin geliyor.
Hadi. Bakayım. Hadi değil. Bu da sucu bu.
Bak.
Sucu bu adam. Oğlum sen var ya gerçekten çok şerefsiz bir insansın ha. Bak bak çok bir de orada boş makineyle geziyor ki ondan aldım zannetsin diye.
Saçmalama lan.
Ya sik. İki tane şerefsiz çok fazla oğlum buraya.
Bırakıyorum.
<laughs>
Kanki yağ aldın mı sıvı yağ?
Kanka yağ almadım. Da şey, zeytin de bıraktık.
Ocak mı?
Gerek yok ya. Boş ver, tuzlu yağlı.
Hadi ocağı açın. Fırın şeyi kokoreç yapalım.
Şimdi odun bulmuşsun ha.
Arayan bulurmuş Mevlasını da.
Vallahi arayan bulurmuş abi. Biz amına koyayım.
Belasını da.
Ayağımdan sikeyim.
Tolga.
Ha?
Kanka etiketini çıkarmamışsın amına koyayım.
Çıkarmadım kanka. Yeni aldım da ondan. Ha <laughs> görün diye.
Ya siktir git ya.
<laughs> Kanka 25 lira kanka.
Bizim için yaptın değil mi hepsini? <laughs>
Oğlum kömürün içinde fiş vardı. Aygün. Fiş nerede?
Attım ben onu.
At.
Onu sen döktün. Onu sen döktün. Şu bu şey sen döktün.
Fiş nerede oğlum? Onu ben sana göstereceğim.
Öbür tarafta attım herhalde.
Hadi ya. Niye attınız ya? Ali kanka şey yapma ya. Suyu bitirme kanka. Lazım olacak bize o daha.
Niye lazım hocam?
Oğlum kullanırız daha lan. Yıka canım, ona demedim.
Yiyor diyor ona demedim.
Hayır onun için demedim. <laughs>
Kanka o vitaminlidir ya, o bir şey olmaz, gönder.
Abi tiplere bak ya.
Sen de ha. Orada pamuk vitamin, burada bu vitamin.
Bir şey olmaz ya.
Odundan yapılıyor ya.
Lan onu yak gitsin, bir şey olmaz ateşte ya.
Hayır ya.
Çizme lan. Şşş.
Saçmalama.
Paslanmaz oğlum o, çizme.
Aç.
Şşş.
Dur dur tırnağımla çıkıyor çıkıyor.
Musa. Şey ama ben çünkü sobayı yakarken yaktım, evi yakıyordum evi.
O sensin.
Aynen, herkes kendi ama herkesi kendin gibi biliyorsun. Beceriksiz.
Very hu very hu. Şey var ya o cenazeciler. Evi yak.
Ha, abi çok iyi ya.
<laughs> O salaklar da açıklama yapmış, herkese öğreteceğiz dansı diye.
Hadi ya var ya.
Aman ömrünüz bir ay aman bir ay sonra unutulacaksınız yani. Kim öğrenecek o dansı?
Hayır.
Hadi bir gelin bir kapanış videosu çekelim hadi.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar.
Ya oğlum gelin hep birlikte ya.
Ne diyeceğiz?
Ya
İşte görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz teşekkür ederiz.
Video çekti yani, biz ne dedik oğlum, biz sürekli sövdük lan.
Tamam videodan ben bir şey anlamadım ki.
Kanka ben de anlamadım da ona uydururuz bir şey ya.
Yani. Boş ver o zaman paylaş.
Montajda ben onu uydururum.
Ne uyduracak?
Şov yapayım mı? Ha?
Bak bak salağını. Ulan bir gerçi eline de şurada bir şey yapsam ya. <laughs> Böyle montajda böyle onu böyle şey yapsam.
Gel, gel şov yapayım gel.
Ha? Oğlum salak mısın? Eline bak, patlarsa görürsün ondan sonra. Ha bir faydası da yok.
Hadi yelleyin onu, yelleyin onu.
Kolonya cebine kadar. Hadi bir gelin hadi ya. Hadi bir kapanış videosu. Tripod kurayım mı? Kim çekmek istiyor?
Yok kanka uzun sürer. Yemek acıktık biz.
Acıktık oğlum.
acıktık amına koyayım.
Oğlum bir şey yap. Gün bitmeden bir çekelim kapat.
Ya bir tabak getir de şunu bir yere koymayalım ya.
Ha, bir tabak getir de hadi.
Hadi geçin, ben çekeyim, mangalın önünde çekelim.
<laughs> Dağılın beyler.
Şeyler iyi içelim dedik de burada.
Elime tutayım bakayım bakayım.
Tolga abim biraz böyle coşmuş ama yarım coşmuş.
Yarım coşmuş mu ne ya? Ulan 200 liralık alışveriş yaptım ben ya.
Fiyat vereceğim ben. Ya nasıl bir fiyat?
Ha?
Tamam işte alışveriş yaptım.
Hepsini yapayım mı?
Oğlum yağ yapmadık ki ona.
Şimdilik yarısı yeter. Tamam.
Kanka bu yağla yapılmaz.
Yağsız yapıyoruz sen.
Kokoreç yapmadın değil mi daha önce hiç?
Hayır.
Tamam bana bırak.
Izgarada yapalım.
O zaman tamam. Yap hala, hepsini yap.
Ben Aslı'nın annesinden öğrendim nasıl yapıldığını.
Hepsini yapmayacaksın mı?
Doğru. Tamam.
Hepsi olmaz. Zor, zor karıştırır.
Kanka bunun
Alır alır, bir şey olmaz lan.
Zor karıştırır.
3'te 1'i kadar kalacak.
Alır alır.
Bittikten sonra. Bu beyazların hepsi yağ. Onlar kalmayacak zaten.
Aynen. He o yağ. Doğru.
Kokoreç kendi yağıyla pişiyor.
Tamam. <laughs> Ah!
Kanka.
Ali senle evlenen yaşadı kanka.
Niye?
Hiç vallahi hiç üşenmiyorsun ha. Kanka suyu boş harcama Ali.
Demek evlendiğinde yap.
Evet ya su kalmasın.
Kanka vallahi.
<laughs>
<laughs> Ay anasını ağlattın suyunu. Ha, neyse yanımızda su var ya.
Evlendiğinde.
Eve gidince hiçbir şey ellemiyorum. Annem yapıyor. Yani benim öyle bir huyum var. Kendi başıma yesem yaparım.
Ulan inşallah videoyu izler de Ali <laughs> niye yapmıyor? Yaptığın işi aşkla yapacaksın. Aşkla.
Orucu açayım da arkaya geçelim. Tamam.
Black Miller ne demiş? Black Miller.
Ne demiş?
Vedat Miller lan o.
Vedat Milor.
Miller.
Gidelim birazcık daha et alalım diye.
Ben de söyledim ama dinleyen olmadı.
Doğayla iç içe bir ayı.
Ne amına koyayım, ne ayısı?
Oğlum bir şey diyeyim sen var ya kanka, yemin ederim neye benziyorsun biliyor musun? Hani burada balığı tutarlar sonra gelirler hale bırakırlar ya. Sanki burada tek halci gibisin kanka. Hani balığı gelsin sana bıraksınlar bir tazını. Ne yapıyorsun oğlum oğlum?
<laughs>
Vallahi bu videoyu yayınlamazlar, ben sana diyeyim bak. Çok ciddiyim yani. Gel at at.
Yerler mi?
At at lan at.
Bu doğadan sonuçta.
Arkadaşlar bunu linçleyebilirsiniz bunu Ali Sarıkaya. <laughs> Ulan suya atılır mı o limon?
Ama doğadan bir şey.
Ama kanka bir limon 5 metreküp müydü kanka?
Ama şuna limon sık, limonun yarısı nerede?
5 metreküp suyu zehirliyor.
Zehir? Bir zehir mi yiyoruz? Limon yiyoruz.
Limonun yarısı nereye koydun?
Zehir asidik madde ya kanka.
Kanka neyse bu baraj suyu o yüzden çekmiyor.
Evet.
Ha, baraj suyu doğru, baraj suyu olmuş.
Gençler limonun yarısı nerede?
Attı.
Attım.
Sen niye büyük almadın? Sen hiç önce hiç kendi şeye gittin mi?
Neyi bir... Oğlum salak mısınız siz?
Sen önce mangalı yapmaya gittin mi hiç kendi?
Lan ben bir dünya soğan aldım salak.
Aldın hepsi ufak ufak. Domatesin ufak ufak. Onları büyük alırsın. Salkım domates mi alınır lan?
Domatesin ufak ufak çeri domatesi o.
Tam salkım domates mi alınır şeyde mangalda?
Lan yoktu, marketten aldım, yoktu. Müzik sesi mi geliyor lan?
Hı.
Hadi masayı...
Tatlı mı yaptın? Sen ama Ali satın aldı lan onu.
Şöbiyet yaptım oğlum. Sonra
Ali ne aldın kanka sen?
Baklava ve bülbül.
Bülbül yuvası mı?
Bülbül.
Hani lan şöbiyet.
lan bülbül yuvası bu değil ki.
Şöbiyet nerede?
<laughs> Bülbül yuvası öyle mi oluyor?
Şöbiyet nerede? Bakayım lan.
Ha?
Ben anlarım.
Vezir parmağı oğlum.
Harbiden Ali nerede bülbül yuvası?
Vezir parmağı.
Hayır bir de bülbül yuvası diyor.
<laughs>
Bülbül yuvası öyle mi oluyor?
Adam seni kandırmış.
O bilir.
Hayır, adam bir şey olmuş.
Harbi yok değil mi?
Bu ekmek yetecek mi bize?
Yeter ya. Bir dünya ekmek var oğlum.
Ali o kokoreç için mi kanka?
Açtı da o yüzden.
Aynen okey olur.
Hadi ya. Oğlum ben yufka getirecektim ya lan.
Ben sucukları keseyim lan bari.
Kes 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 sen sucuk kes. Bir işe yarar.
Böyle iyice pişmiş seversiniz böyle şey mi? Az sulu mu olsun?
Az sulu olmasın, iyi pişsin kanka.
Hadi ya.
Hadi çok da yakma da.
Ya az sulu sevdim ki.
Tamam sen kendine sulu yap.
Bana da ya.
O zaman siz ikinize sulu ayarlayın kanka.
Tolga.
Zaten sulu insansınız. Tam yerinizi bulursunuz yani. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? <laughs> Ulan bırak. Böceği bu kadar mı sevmiyorsun? <laughs> Bırak.
Sevmiyorum kanka.
Güzel baktı. Abi tecrübe işte yani. <laughs> Oğlum ya ne kadar oğlum Ramazan'ın ayındayız. Pislik insan.
<laughs> Niyetine bile bak.
<laughs>
Adamın orucunu boz.
Açılıyor.
Kardeşim açılması için para vermen lazım. Ali'nin hiç hoşuna gitmedi bence bu durum. Çok sinirli bakıyor.
Yo, sevmezsin ki.
Oğlum adam oruç salak, aç insana bulaşma o kadar. <laughs> Bize karanlık çöker diye. Neyse bir şey olmaz ya.
Yakarız farları amına koyayım, ne olacak?
Sinekler ondan sonra bize ne yapar biliyor musun? Bugün ay var mı acaba ya? Ay varsa kanka sıkıntı yok. Da ay da yok lan havada.
Ben varım.
Oğlum sinekler ışığın kaynağına gider. Şeye mi fara mı gelir hiç amına koyayım?
Ezan duyulur mu acaba buraya?
Duyulur.
Hadi 3 dakika öğretmenin okunmasına.
Ezanın duyulmadığı yer mi var kardeşim? Uzayda bile duyuluyor ya ezan. Değil mi Burak?
Ha?
Ezan uzayda bile duyuluyor.
Sucuklar orası oldu, sucuklar alın ha.
Ya bu nasıl YouTuber ya?
Şşş.
Bilgi sıfır, bilgi sıfır, sallama 1 milyon.
Duymayı bilene. Ha.
Hadi.
Nesi var oğlum?
Hadi.
Allah.
<laughs> Ulan göt herif. Şey yapmayın.
Ben de elledim 2 saatten beri.
Lan niye o zaman kesiyorsun sucuğu? Pislik. Ali'ye gösteriyor. <laughs>
Maşa vardı, maşa nerede?
Burak bu kanka son aşamaya kadar herhalde böyle kokuyor ya.
Evet kanka.
Hadi ya.
Şeyleyene kadar, baharatlayana kadar böyle kok.
Hadi ya oğlum çok pis kokuyormuş ya. Bir de almam ben bundan. Niye yağını boşaltıyorsun ki? Çok mu?
Şimdi kokoreç böyle pişiriliyormuş kanka.
Şey getirsenize de soğan biraz.
Önce şimdi şu suyu görüyorsun değil mi?
Soğan burada.
Şu beyaz suyu.
Ha.
Bu beyaz su gelmeyene kadar en son şöyle olacak bak kanka.
Pişiriyorsun ha?
Beyaz beyaz olacak. Şu beyazlık olacak. Şu su kalmayacak hiç.
Ha.
Gelmeyene kadar şimdi belli olmaz.
Abi çocuk her şeyden pis bir espri çıkartıyor ya.
Okunuyor bak.
Bir de pis pis gülüyor. Kardeşim Allah kabul etsin. Suyunuzu için, suyunuzu siz. Tam biz bakarız artık, suyunuzu için siz.
Anan gitti mi?
Tek. Yer var mı?
Kanka biz de açalım. Ay sen sabahtan beri hiçbir şey yemiyormuşuz.
Vallahi meşgul.
<laughs> Oğlum ben senin yerinde olsam var ya, o Fanta'yı bitiririm ha. Bak yemin ediyorum.
Tamam Fanta ben diye Sprite ben şey bende. Fanta Ali'de.
E biz? Su mu? Su da içecek kardeşim.
Tolga, çayı koy da kanka
Efendim canım.
Allah'ım.
anca.
Kanka tüp var ya.
İçmeyeceğim ben. Orucumu açabilir miyim gari?
Ha doğru.
Karnımı doyurabilir miyim?
Siz başlayın Ali. Musa bakar ocağa. Değil mi lan?
Ya gel bak buraya, ben anlamam bundan. Yakarım hepsini.
Salak salak konuşma, bir şey olmaz. Bakarsın bakarsın.
Anlamam var ben ondan.
Yaparsın.
Ben mangaldan anlamam var.
Yaparsın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsiniz.
Kardeşim yalnız kanal değil yani. Bir saniye.
<laughs> Pardon. Ben işim vardı ondan dolayı.
<laughs>
Yani.
<laughs> İşim vardı.
Ya mangal bitmesin diye biz sözü kapatalım diye.
Ha.
Hayır, çektikten sonra. Arkadaşlar
Göbek çıkıyor mu?
Hadi abi.
Hadi mangal
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın.
Likelamayı ve
Bu grubu da size tanıttığım için çok mutlu oldum.
Ben Musa.
Sen Burak.
Ben Burak.
Ben Aygün Zeybek.
Ben Ali Sarıkaya.
Ben de Tolga Eren. Hepinizi çok seviyoruz.
Kızlar beni eklesin, tamam mı? Kızlar beni eklesin.
<laughs> Bu eğlenceye katılmak istiyorsanız siz de abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.